Hayırlı olsun diyelim e, Türk sporuna, Bursa'daki spor kamuoyuna, genel anlamda Balıkesir'de yeni bir anlaşma yaptınız. Daha önce de tecrübeleriniz vardı. Balıkesir anlamında çok öyle özel işlere imza attınız. Ve bu hafta özellikle beş sıfır devam ettiniz. Galibiyetiniz hayırlı olsun. Neler söyleyeceksiniz Balıkesir'le ilgili öncelikle?
Önce hayırlı olsun tabii. Balıkesir'e geçmişte verdiğimiz hizmetlerden dolayı tekrar bir görev tevdi edildi. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Bu sezon e, şu anda e, çok işler iyi gitmeyince bu tabloda bize görev verdiler. Bu hafta da başladık. İyi de başlangıç yaptık. İnşallah bunun sonu e, geçmişte olduğu gibi şimdi de yine e, büyük başarılara sahne olur. Sezon sonunda eğer bir üst lige çıkabilirsek bir Bursalı olarak bir, bir, bir takımı daha yukarıya çıkarmanın mutluluğunu yaşayacağız diye düşünüyorum.
Hayırlı olsun hocam özellikle. Ee, Bursa'daki izleyicilerimize, Türk futbolu severlere neler söylemek istersin mesaj anlamında? Son mesajlarınız ne olabilir?
Ee, şu anda tabii Bursa'da, e, Bursaspor'da biliyorsunuz bizim göz bebeğimiz. Ee, ve çok da iyi gidiyor. Şu an puan, puan farkında bu hafta itibariyle oldukça artırdı. Ee, yani baktığınız zaman artık herkes şampiyon gözüyle bakıyor. İnşallah olacak da ama bu şampiyonluk Bursa'ya yetmez. Çok daha yukarılara çıkmamız gerekiyor. Onun için de iki yıl sonra Süper Lig'de, yani bu yılı saymadan saymazsak üç yıl sonra e, Süper Lig'in e, içinde olacağını düşünüyorum. Allah yollarını açık etsin diyorum. E, kazan, onlar kazandıkça bizler de bir Bursasporlu olarak mutluluk duyuyoruz. E, bütün Bursa'yı da desteklemeye devam. Aynı şekil e, gördüğünüz gibi büyük bir seyirci kitlesi ve e, hem Bursa'yı yönetenler hem Bursa'da e, gönül verenler, herkes birlikte çalışıyor ve bunun sonu zaten başarı. Bunu da yapacaklarına inanıyorum. Onlara da buradan başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Bu arada Bursasporlu Profesyonel Futbolcular Dayanışma Derneği'ni de yeni yönetim olarak devraldınız. Başkanlığını yapıyorsunuz. O konuda bir iki cümle söylemek isterseniz ne diyebiliriz?
Bundan evvelki yine arkadaşlarımız e, Profesyonel Futbolcular Derneği'ni oldukça iyi yerlere getirdiler. Biz de bundan sonra bir adım daha öne götürmek için gerekli çalışmaları yapacağız. E, ve biraz daha e, sosyal faaliyetlerimizi artıracağız bu dönem itibariyle. Ve futbol okullarında da bir, önümüzdeki günlerde bir, yeni bir yapılanma yapacağımızı düşünüyoruz. Onun projelerini yapıyoruz. İnşallah bunları da gerçekleştiririz. Bursa futboluna ve e, Bursa'ya hem iyi oyuncular kazandırırız hem de e, sosyal faaliyetlerimizi artırarak eski oyuncularımızı da burada hep e, yad etmiş, birlikte olma olası e, olayını biraz daha ilerletmiş oluruz diye düşünüyorum.
Hocam teşekkür ederiz. Ee, sizlere başarılar dileriz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam.